Selam arkadaşlar, ben size bugün Logo Go Plus'ta firmanın nasıl kullanacağını anlatacağım. Logo Go Plus İnternet Edition'da sistem işletmeni programımızı açıyoruz. Programımız açıldı. Kullanıcı adına logo ve şifresine logo yazıyoruz ve tamam seçiyoruz. Burada ise menü bölümünden, yani yönetim, izle, kuruluş bilgileri ve pencere bölümünden yönetim bölümüne giriyoruz. Firmalara tıklıyoruz. Burada iki tane firmalar vardır arkadaşlar. Yeni bir firma eklemek için şuradaki beyaz yani ekle butonuna tıklıyoruz. No bölümünde bilgisayar 3 numara diye otomatikman verdi. Adı ise mesela örnek olarak Mevsim Ticaret diye kodlayalım. Mevsim Ticaret. Burada detaylar bölümündeyken haftanın diyelim örneğin 7 iş günü çalışıyor diye varsayalım bu firma. Cumartesi pazarı da işaretliyoruz arkadaşlar. Burada geneldeyken işte adres bilgileri girilir. Mali müşavirlikteyken serbest muhasebeci mali müşavirin bilgileri yer alır. Çalışma bölüm bilgilerinde ise mali yılın ve kayıtların ayrı döviz kurları tablosu olarak mı, yoksa kayıt bir zaman serverdan alınsın mı, kayıtlar revizyon takibi yapılsın mı, bu tür işlemler buradan seçilir. İşveren bilgileri, işverene ait burada bilgiler yer alır. Bağlantı ayarlarını ise hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Direkt çalışma bilgilerinde en önemli konulardan biri firmanın kaç gün çalışacağıdır. Haftada kaç gün çalıştığıdır. Cumartesi pazar işaretleniyorsa, yani haftanın 7 günü çalışıyorsa hepsini tik atmak zorundayız arkadaşlar. Ve buradayken kaydet butonuna basıyoruz. Firma veri dosyaları bulunamadı. Oluşturmak istiyor musun? Bu tür sorusundayken tamam diyoruz. Veri dosyaları oluşturmaktadır. Lütfen bekleyiniz diyoruz.
Standart hesap planında oluşturmak istiyor musunuz? Aynı zamanda hesap planında oluşturmak istiyor mu? Evet, istiyoruz. Rapor tasarımını oluşturmak istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Veri dosyalarımız oluşmuştur. Ama şuradaki artı işareti olduğu, yani bu firmanın olduğu söyleniyor. Ama dönemler, yani bir firma eklerken ilk önce de dönemleri eklemek zorundayız. Sağ tıklayarak ekle diyoruz ve kaydete basıyoruz. Döneme ait veri dosyası bulunamadı. Oluşturmak istiyor musunuz? Evet, istiyoruz. Dosyalarımız oluşuyor. Bu firmamın aktifleşmesi gerekiyor. Yani çalıştırılması gerekiyor. Dönemin üzerindeyken sağ tıklayıp çalışma dönemini olarak işaretle butonuna tıklıyoruz. Aktif hale gelecek mi diyor. Evet, gelecek. Tekrar dönemdeyken standart kayıt numaraları oluştursun mu? Yani bilgisayar otomatikman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye devam etsin mi diyor. Evet, basıyoruz. Ve burada sadece 3 numara firmanın 1 numaralı dönemi için geçerli olacak standart kayıt numaralı oluşturulacaktır diyor. Yani mevsim firmasının standart kayıt numaralı oluşturulacaktır diyor. Evet'e basıyoruz. Yani tamama tıklıyoruz. Arka plandayken standart kayıt numaraları oluşturdu. Aynı zamanda veri tabanı araçları da oluşturulsun mu diyor. Evet, oluştursun tıklıyoruz ve firmamız kurulmuş vaziyettedir. Tamam diyoruz buradayken ve kapatıyoruz firmamızı. GO Plus International ticari sistemine giriyoruz. Firmamız geldi. Kullanıcı adasında aynen ticari sisteme giriş yaparmış gibi logo yazıyoruz. Logo diyoruz. Firmamızı firmaya geldiğimizde 3 nokta gördüğümüz her yere F10 tuşuna da aynı zamanda ulaşabiliriz. Ya da 3 noktaya tıklayabiliriz. Biz burada bu Go Plus'ın içinde 3 tane firmamız var. Biz buradan mevsim oluşturduk diye mevsimin içine tıklıyoruz. Ve tamamen bastığımızda kullanıma açılıyor diyor ve açılmış vaziyettedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.